Değerli Ilgazlı hemşerilerim, tüm Ilgazlıların ve köy derneklerinin birleşmeleriyle yeni ufuklara doğru ilerlemekteyiz. Her attığımız adımda bir şeyler yapabilmenin mutluluğunu yaşamaktan onur duyuyoruz. Sizlerle el ele daha güzel günlere koşacağımızdan eminim. Her şey Ilgaz ve Ilgazlılar.
Gaziler Köyü. Gaziler Köyü, E seksen karayoluna yakın olan Ilgaz'ımızın büyük köylerindendir. Gaziler ismini geçmişteki savaşlarda çok sayıda şehit vermesi ve gazi olmasından almıştır. Köyde bu zatların türbesi bulunmaktadır. Gazi Baba Türbesi, Halil Baba Türbesi gibi. Gaziler halkı dernek çatısı altında buluşarak altı yıldır geleneksel pilav günü tertip ederler. Aynı zamanda Gaziler Köyü Dernek Başkanı Ilgaz Dernekler Birliği Başkanlığı görevi de yapmaktadır. Geçmişte taş ve duvar ustaları meşhur olan köy halkı kendi minarelerini yapmışlardır. Cami tarihi olan köyün insanları tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktadır. Yaren Meclisi oldukça faaliyet gösteren bir gelenektir. Yaren ağası yarenleri sırasıyla kabul eder. Program akşam meşale ışığı ve lambalarla davul zurna eşliğinde yürüyüşle başlar. Program havai fişek ve oyunlarla açık havada konukların önünde oynanır. Sonra kapalı alana geçilir. Ağa misafirleri kabul eder. Bu düzen sırayla olur. Sonra oyunlar başlar ve insanlar ağaya tabidirler. Ağa sofraya buyur eder ve yemek yenir. Sonra tekrar davul ve zurna eşliğinde yarenler oyun çıkarırlar. Çok eğlenceli olan yaren meclisleri gençliğe saygıyı ve geleneklerimizi gösterirler ve programı bitirirler.